İklim krizi, devletlerin sürdürülebilirlik alanında getirdiği yeni düzenlemeler, döngüsel ekonomiye geçişin sancıları, tedarik zincirlerindeki kırılmalarla gelen üretim aksaklıkları, bölgesel çatışmaların tetiklediği enerji kısıtları ve küresel ekonomilerde yaşanan enflasyonist ortam. Küresel iş dünyası bütün bu gelişmelerin getirdiği belirsizlikler ve zorluklar karşısında dengeyi sağlamaya, yolundan sapmadan hedeflerine ulaşmaya ve en önemlisi büyümeyi sürdürmeye çalışıyor. İşte tam da bu değişen karmaşık düzende sermaye artık çok daha akılcıl olmak zorunda. Üstelik sermayenin maliyeti de yükseliyor. Artan faizler, risk primleri ve jeopolitik belirsizlikler şirketlerin fon bulmasını her zamankinden daha zor hale getiriyor. Artık güçlü bir bilanço tek başına yeterli değil. Yatırımcıları ikna edebilmek için net, stratejik bir yön, uzun vadeli bir vizyon ve etkili bir hikaye gerekiyor. Peki yatırımcılar bugün ne arıyor? Yalnızca finansal getiriyi değil, aynı zamanda etkiyi, rejeneratif yaklaşımları ve inovasyonu ve dayanıklılığı önceliklendiriyorlar. Çünkü yatırımcılar da biliyor ki iklim krizi, teknolojik dönüşüm ve toplumsal baskılar karşısında sadece kar odaklı olmak sürdürülebilir bir strateji değil. Sermaye artık sadece güçlü bir bilançoya değil, doğru stratejik yöne bakıyor. Bu trendleri doğru okuyabilen, etkiyi merkeze alan ve dayanıklılığını kanıtlayan şirketler sadece fon bulmakla kalmayacak. Sürdürülebilir bir büyümenin de öncüleri olacak. Bense küresel piyasalarda venture capital ve private equity alanlarında farklı birçok dikeyde sermaye akışlarını yakından takip eden biri olarak bu değişimleri yalnızca analiz etmiyorum. Yönetim kurulları ve liderlerle birlikte bu trendleri şirketler için büyüme, inovasyon ve rekabet avantajı yaratacak somut stratejilere ve yol haritalarına dönüştürüyorum. Çünkü geleceğin sermaye oyunu bugünden vizyonunu ortaya koyabilen şirketler tarafından kazanılacak.